Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hava durumunu inceleyeceğiz. İlk önce kanalımıza abone değilseniz ve videomuza da like attıysanız geçelim. Ama ilk önce oyun severlere bir duyurum var. Açıklama kısmında kanalım var oyun severler için. Oraya gidebilirler. Şimdi her zamanki gibi arkadaşlar, nereden baksanız en sonki videomu izlediyseniz, daha doğrusu videolarımı izliyorsanız biliyorsunuzdur. 3 mega kenti söyleyeceğiz. İlk önce İstanbul'dan başlayalım yeniden. İstanbul cumartesiye kadar parçalı bulutlu merkezde. Yarın hava 16 ila 10. Cuma günü 22 ila 13. Cumartesi günü ise 22 ila 12 derece. Geçelim hemen İzmir'e. Sonra da İzmir'e geçeceğiz. Daha doğrusu Ankara'ya geçeceğiz. Daha doğrusu hemen Ankara'dan geçelim İzmir'e. Ankara'da arkadaşlar Cuma'ya kadar güneş hakim. Onun dışında cumartesi günü parçalı bulutlu. Yarın hava 17 ila 3. Cuma günü 22 ila 8. Cumartesi günü ise 25 ila 9 derece. Hemen geçelim İzmir'e ve son günümüz. Daha doğrusu son günümüz diyorum yani son yerimiz. Şimdi aynı Ankara gibi arkadaşlar İzmir'de Cuma'ya kadar güneş, cumartesi parçalı bulutlu. Yarın hava 22 ila 13. Cuma günü 26 ila 15 aşırı sıcak. Cumartesi günü ise 24 ila 13 derece. Havalar ısınıyor bildiğiniz gibi. İzmir'de nereden baksanız pazartesi gibi de 27'ye kadar çıkıyor. Yani bayağı ısınıyor havalar. Hemen geçelim. Bütün Türkiye'ye bakalım şimdi. Şimdi yarın arkadaşlar Türkiye'de Rize'de, Samsun taraflarında ama merkez taraflarında. Onun dışında Ordu, Sinop'un yine deniz şeridi taraflarında yağmur görünebilir. Karlı ilimiz yok, sulu karlı ilimiz var. O da Rize'nin yüksekleri. 12, daha doğrusu 22'sinde öğlen saatlerinde hiçbir şey yok. 23'ünde de hiçbir şey yok. 24'ünün öğlen saatlerini geçtiğimizde arkadaşlar Trabzon, Ordu, Giresun, Gümüşhane, onun dışında Sinop, yine Rize taraflarında yağmur görünebilir. Hemen geçelim 25'ine. Sonra sıcaklıklara bakacağız. 25'ine geçtiğimizde arkadaşlar karlı ilimiz yok. Zaten yağmasın. Bıktım artık kış sever olarak. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar bu zamanda yağarsa yani dünya artık bitmiş denilecek kadar, yani nereden baksanız Mayıs'a gireceğiz.
Şimdi 25'inden devam edelim. 25'in öğlen saatlerinde Van'da yağmur var. Kars'ta, Ağrı'da, Ağrı Dağı bile yağmur yağacak. O kadar ısınıyor hava. Onun dışında yine Muş taraflarında yağmur görünebilir. Hemen geçelim sıcaklıklara. Sonra da maalesef ki videomuzun sonuna geleceğiz. Şimdi ilk önce şu andan bir bakalım. Şu an havaya. Şu an saat kaç gibi? 15.00 gibi düşünelim. Yine Türkiye genelinde sıcaklık var. 23 Nisan'da çok fazla ısınıyor arkadaşlar tüm Türkiye. 25 Nisan'da zaten en sıcak gün. 25, 26, 27. Neyse ben en sona geleyim. Oo, wow. Arkadaşlar selamun aleyküm. Bu ne? Yani o da gelirse yok artık diyeceğim. Nereden baksanız arkadaşlar Bulgaristan'ın yarısına kadar gelmiş yani. Hemen şöyle geçelim en sona. Bu arada arkadaşlar video saatimiz artık 6.30 ila 5. Bu saatlerde kanalımızı kontrol ederseniz sevinirim. Evet arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun. Yeni bir soğuk atağı geliyor. Yani nereden baksanız 6 saatte tahminimce şöyle bir 200 göz kararıyla 200 kilometre falan geliyor 6 saatte. Yani gelse bile arkadaşlar en fazla sulu kar yapar. He, tabi Doğu Anadolu'yu etkilerse tabii ki kar yapar. O da hafif, çok ağır bir kar değil. Onu söyleyeyim. Yani serinletir, güzel olur. Neyse maalesef ki ama maalesef videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.